Merhabalar, bugün mutfakta aldığımız ay abur cuburları deneyeceğiz.
İki paket var.
Da küçük görüyorum ben biraz daha şey.
Ne yapalım koydum
Buradan görünüyor mu?
Dolap geçen seneden de böyle şeyler var ya, meyvedir, sebzedir, ekmek falan, onlar olunca dolu.
Görünüyormuş. Şöyle. Burada benim aldığım bir tane denedim ama.
Ondan almam gerekiyor.
Gördüm ve bak.
Yani Murat ondan diyor alma.
Zaten küçük küçük parçacıklı böyle sert gibi değil.
Dolabın işte eski dolu.
O kadar seviyorum ki bayılıyorum buna.
Kimseye verme de bana ver.
Bir alacağım arkadaşlar.
Kimseye boş.
Görmez
Hemen hamsileri böyle yapıştı.
Yani herkes, herkesin gücü yetiyor ki vallahi herkes kesebilir.
Babaannem de geldi. Bu saçlar en sonunda deneyeceğiz.
Görmez. O örtü de kötü.
Ne silah var. Ay.
Sonra benim
Sakız düştü. Neyse de sakın. Sakızım düştü anne. Korkma.
Her yere düşüp
ama hep geldi ki seni alır, Allah etmesin. Yavrum duymadı mı geldiler yavrum bak.
Deniyor. Ne? Hemen baktım.
Oraya da baktım nereye gidiyor?
Peynirliymiş ya bu.
Ben dedim Murat'ın
Peynirliymiş.
Aşağıda oturuyorlar, göresin.
Böyle.
Eti getirdiler işte.
Bademli. Neyse.
Ben sana dedim kabul
Annem arkadan açmış bunu ya.
dedim kabağını
Bunu da denemedik daha. Hemen kenara.
birine verecek. Kimse birine verecek.
Kötü ya.
Gökçe oldu anne.
Puanlıyorum. Anne bunu sakın. Puanlama.
Gel annem buraya gel.
Bu on puan aldı bence. Ben en sevdiğim olduğu için ilk başta.
Yanında karpuz da alın dedi ya ben götüremem dedi.
Yok yok karpuzumuz var.
Masaya koydum. Masa yaptım.
Var var almasın yenge.
Ben götüremem dedim.
Bu cipsi de yani dört puan kazandırdım. Böyle cips sevdim. Bu da yani
Götüremem karpuz
iki puan kazandı. Yani sevmedim o yüzden.
Bilmiyorum ki ne onun yalancısını sordum sadece imanı yesin sen
Hemen nerede yani şuradan şöyle göreyim. Ama çok sıcak yapayım arkadaşlar.
Üzüm mü yedi Gökçe?
Ne?
Sizin evde üzüm mü yedi Gökçe?
Şöyle.
Üzüm mü?
He, sizin evde dün yemiş herhalde. Kuru üzüm mü yedi herhalde?
Kuru üzüm ben koydum.
Ha, yok yok dün yemiş herhalde sizin evde.
Hmm. Başka
Verdim koydum.
Dün yemiş, sizin evde yemiş Gökçe.
neyimiz var? Bu şuradan bakalım. Oh.
Bilmiyorum ki.
İşte ne yediyse o güzel hoşuna gitti diyor.
Bir poşet.
Yaş üzüm değildir herhalde.
Ya üzüm yok.
Kuru üzüm.
Kuru üzüm.
O beğendim diyor ki arkadaşı.
Bakalım. Anneannem, ay babaannem şeker yetişmiş.
Ha, ben koydum. İşte koydum, üzüme üzüme.
Bunu da salalım. Hı.
Götürdü, getireyim de
Ben ters mi yaptım?
ben
Ay yapamıyor ya. Neyse bunu bir deneriz bir daha. Kitapımız var. Abi de kitap varmış.
Annenin
Kitap almıştık biz de.
O da annem gibi
Altı yaşına gireceğim. Kaç gün kaldı? Ya dur.
Bir sene tutmuş bana, bu sene benim de yirmi yedi kilo.
Gel bakalım.
Evet, maşallah.
Hep inan.
Kıymaya kıyma çektirmişler. Belki de kuşlar değil, doğramışlar, doğramışlar, yere koymuşlar, üstünü bayradı.
Kitap böyle. Yani almayı düşünüyorum. Bir bakayım.
Gece elini vurmadım. Aman çağırmış çağırmış amcamı, Selami ederimi getirdi, gelemedi.
Baş tam okuyorum.
Ben diyorum, nerede ara dedim, et arada kalmasın, onlara da verdim.
Hmm. Şöyle bir şey var.
Herkes ağzına uzadım da nerede Allah razı olsun, aldım.
Yazan galiba. Tamam. Burada yazanmış.
İşte bu.
Bir varmış. Bir varmış. Bir zaman içinde yakalamış. Okuma yazma bilmediğim için böyle oluyor. Bilmesem.
Hmm. Kitap mı okuyorsun sen?
Böyle.
Sana da et vereyim mi annem?
Böyle. Anne yok. Böyle bir tane şeyimiz var.
Bir tane alsın.
Hayır. Sevmedim. Ne? Gördüğünüzü sevmedim. Böyle bir yerimiz var. Bir daha göstereyim. Şu yakında. Şimdi
Ben sana hiç dalarım.
böyle bir yerimiz de var.
Yok, ben
Adam galiba çok kitap okuyor. Yani kitap okuyan bir adam.
Ben sana et salarım oğlum.
Şurada da. Bu ne la? Adam ne yapıyor? Ne?
yirmi yedi kilo. Kemiğin yok deme.
Şu sayfa ne?
Kemiği sana verdim.
Şuradaki eser. Bunu nasıl yapmışlar şuradaki be?
Kemiği iyi bağlamışlar. Kemik yok.
Sizden o kadar iyi ki bayıldım.
Ne verdi biliyor musun amcam?
Kim çizmiş?
yirmi altı milyon yedi yüz elli milyar para verdi.
Tamam, bu çizimden devam edelim.
Aldığımız parayı
Bak ama çok güzel çizmiş.
dört milyar bir para verdi Sema.
Size okuyunca ilk baştan göstereyim mi?
Devlet emek verdi. dört milyar da.
Göstermeyeyim size.
Dedim Gökçe'ye bir şeyler al verdi. Ne vereyim Gökçe'ye?
Küçük yazı okuyabiliyorsunuz.
Gökçe'ye dört yüz milyon para verdi.
Öne mi gidiyorum, arkaya mı gidiyorum bilmedim.
Neye verdin onu?
Öne gidiyorum.
Hayır.
Çok arkaya gitmiş. Düşecek.
Kulağında gelmiş, rahmet dedim, çantam bana ver bir tane, yüz lira verdim, çantasını aldı.
O bak akşam olmuş.
İşte bu.
Güzel çizmişler adam.
Kızıma güvene kal dedim, sen alın.
Korkulu çizmişler adamı.
Sosyete pazarını çıkarmışlar, yüz milyon gerek.
Gerçekten adam kendine korkulu mu benziyor? Korkuluktan bir şey yapmış adam kendine.
Kahverengi almış, ne de kahverengi.
Galiba. Şurada korkuluktan kendine bir şey yapmış.
Esmer diyeceğim de değiştireceğim. iki yüz milyon aldım. Ve altmış milyon da vermek.
Burada bir aile varmış. Şu size yakınlaştırayım. Bu kitabı alın yani.
Pazara gidiyorum, borç veriyorum, parayla dedim.
Şu arkadan da göstereceğim bir kere.
Allah güne vardım, para harcadım. Neyle vardım?
Arkadan mı önden mi okuduğumu şu anda bilmiyorum. Tamam, arkadan okuyorum ben. Bıçak mı tutuyorlar bu arada? Ne acaba?
Yine kıymet aldım sana Sema. O kurbanın kalan bir parayla.
Yeni kar.
Biraz
Da
He, işte dolabımız işte dün kurban geldi, yumuşattı ondan
bir şey dedim ya. Yani karıştım. Karıştırmıyorum ya ben.
Yumurta kavurması da benim kıyma kavur yumurta Gökçe'ye
Karıştı kafam. Kitaplar oku dersleri benim için.
Yani Gökçe çok bir şey yemiyor yenge ya.
Oh, köye benziyor.
Yani var hani var hani.
Kadar güzel. Burada güneş açmış ben yapıyorum.
Değil de olsun işte.
Güzel kitap almış.
Tamam.
Tanrı kitapları okumaları için ben teneffüste okudum.
Ne bir fasulye yaptım,
Aynı yere okumuşum. Önden şuradan böyle böyle gidiyorum ama buraya böyle yapıyorum. Yani okudum.
Hatice burada ama
Ben kafamın karışıklığı yapıyorum.
anne götürüyor mu? Götürsün ne yapsın?
Arkadaşlar yardım edin, kafa karışıklığı hastalığı var bende galiba. Önden arka kafam karıştı. Tamam, ben buraları okudum da yine. Arkadaşlar şu
Ben ona yap.
şuradaydım.
Nasıl?
Ben de kafa karışıklığı var.
Ha, yok.
Kitabın en sonuna geldim, kafa karışıklığı girdim.
O düşüp durdu, kırıldı durdu. O var ya kaç kere kırdı burayı.
Arkadaşlar sadece arkasından okuyoruz.
Ben hiç yapıyorum. Yıkardım.
Ha yok içeride var ya balkon perdesi.
Yani biraz bekle.
O, ben hep yıkadım perdeleri.
Ondan he. Ben de dün yıkadım. Dün sildim burayı da dün yıkadım.
Hadi ne?
Hep yıkadım. Hep. Allah yer.
Şurada annem soda almış. Gördüğünüz bir tane daha kitabımız var. Hemen arkada. İşte resimlerini göstereyim. Kafa karıştı.
Yok. Ben onda yerleri
Ya bu kitap en güzel ben.
Keşke az kalmadan yiyin.
Ya at var ama çok güzel yani. Ben kitabının bol bu. Karat, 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 karat. Resimlerini size böyle göstereyim.
Gökçem sigara böreği.
Yok. Sıcak ya da. Ay.
Yirmisi. Minik kuşum ya.
O bak bir de atmış.
Siyah ince onlar da.
Arkadan okuyordum biz de.
Şimdi ağzına su duydum bak.
He.
Sabah
Tam okudum. Şimdi bu oyunları puanlasın. Yani sigara böreğini deneyelim. Sıcak olmayandan başlayalım. Sıcak.
ama keselim. Sen de yersin biz de yeriz.
Anne puanı.
Az olsa değil. Ben açtırırım.
Aynen.
Ben de açarım ya ben saat oldu unuttum ki.
Kanalımı için puanları az kalabilirim.
Saat oldu. Beş dakika keserim, balkonun gelip koyarım.
Ay.
Burada durur, o yer. Diyeceğin var mı?
Şu anda ben de video
Hatice neyi var mı?
E var her şeyimiz var şükür ya.
çekerken da oradaki yemek yerken canım bunlardan çekiyor.
Sarıyorum.
Ben de böyle bir video yapayım.
Sevmiyor.
İyi o da valla o da işte evlerinde.
Hiç olmasa da yani başka diller bunu görsün diye aldım.
Çocuklar
Enes
Evimde giyeceğim, evimi seviyorum.
Yorumları. Sekiz ayın en son açacağım.
Yok, sizleri seviyorum da benim cana yakın.
Anne puanını bitirmem lazım.
Cana yakın.
En aşağı bitirdim.
O gün bir oraya gittik yanı.
Puanını kaç zaman?
Aha, sıkılıyorum, oturdum, sıkılıyorum dedim gelin.
yedi puan kazanır.
Vardı, hiçbir şeyimiz yok.
Yani içindeki neyse.
Annem girdi.
Ama seviyorum.
Oturdum.
yedi puanı kırmayacağım.
Aç oğlan, yaş çorba geldi. Şöyle pilav, pilav dedi.
on puan ya.
O, ben oturdum, yedim, çorba içtim.
Bu da on puan gelsin. Suyu dönüyorum.
Annem ekmek pilavdan pişirmesin de sevdim.
<laughs> Suyu herkes biliyor.
Olursa
Çıkar. Kuru fasulye.
yine almadım.
Benim izlediğim şey ben
Ama
Tansiyonum düştü.
yok, aman dedi.
baştan izledim. Uzun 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 gittim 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 geldim.
Allah razı olsun.
Ama
Düşünmedi. Yine beni aldılar. Abi
bu da yani kaç puan arası?
kafamı
on puan. Yok ama bak şu o kadar
benim adım tansiyonum yok.
beni öldürdü gerçekten. Neyse arkadaşlar.
Nerede diyorlar?
Bunu bilmiyor sizin için.
Pazartesi yavaş yavaş dedim.
Onu da demeyelim.
Kızlarım kızlarım kızlar dedi
Ama söyleyeyim mi? Arkadaşlar bir dakikalığına lütfen şu kitabın arkasına.
Ne sağlıklı yayını?
ana sağ.
Neyse okumayın da ben hemen geliyorum.
Ana ana
Durdurayım bari. Bye bye.
para.
Arkadaşlar geldik. Geldik. İşte söyleyeyim hemen geldim. Sadece anneme söyleyip geldim yani. Hemen bir tane daha yiyeyim ya.
İnsan kullanmıyor.
Ne bu?
Hı.
Kırmızı. Kırmızı.
Vereyim.
Ama böyle. Ben alayım.
Böyle ısırayım mı annene?
Tamam.
Ah, böyle kendim bölmüş gibi yap. Akar akar akar.
Aha.
Peçete al.
Orada Semamı Dedi dedi, seni dedi dahil edeceğim oradan oraya yollayacağım.
Tamam. Bunlar ne?
Randevu almış.
Ekşi ama güzel.
Sabahla gitti
Ağzım böyle tozlandı.
beni yatırdılar.
Küçükken beri limon aşığım ben.
Allah razı olsun. Beni çekti. Ayak
Ekşi olsa da yiyorum.
doktora dedim ben de yok, bütün masrafı ben baskı değilim.
Demiş gibi yaptım ama yiyeceğim. beş bin like gelirse limonu on tane limon alıp
Yapsaydım.
yirmi tane limon alıp hepsini böyle bir diye bitireceğim.
Haftada günde haftaları tarafa vurdu. Yine ayrı bir ayrı bir geçen ayda günde vurdu.
Ama yüz bin elli like gelirse Zehra'nınki çok like.
Yine ayrı
Kıskandım.
gördüğümden
Mesela bu videoyu istiyorsanız kıskanç bir insan değilim. Bence abone.
Ana sağlık dediğin neresi oluyor?
Kim ya? Zehra benim kuzenim.
Ana sağlık hemen getirdi evin karşısı ya.
Ha. Orası sağlık ocağı.
Sizin adınız Zehra San.
He.
Ama bir
Ben sizin
Hı.
getirdiler Semanur'u.
kuzeniniz değilim.
Eczane de var karşında.
Ben tanıyorum.
İlaç alıyor.
Biz de buraya alabiliyoruz değil mi sanki?
Size de bakar tabii.
Gökçe ve Zehra yazıyor.
Niye sen o çocuğun baktırmıyor?
Hem benim adım Gökçe. Niye Gökçe koymuş ya?
Yani yeni oldu zaten.
Sanki benim dünyam diye.
Hastalığı arasında orada ya bilmiyorum.
Hmm, yok yok çocuğa baktırmıyor.
Zehra koysaydı keşke. Kafa karıştı.
Yani
Ben giderim. Hemen sabahından çocukların yanına hepsini önüne gittim.
İyi mi gerçekten? O zaman yüz bin elli bin altı bin yüz like diyorum.
Ne gittim? Ayağımda kalkamadım. Ayağımda kalktım, çay veremedim. Gene döndüm. Gene oğlana dedim ki şuraya aşağıda bana ilaç yazmak istiyorum.
Hiç tat gelmez. Keşke ekşi olmasaydı. Bir pasta olsaydı yani.
Ne?
Kandırırdım.
Kim sana dedi, bir merhem yaz. Allah razı olsun, dost edersin. Bir merhem yazdı. Sabah akşam
Mandalini bir deneyeceğim.
kalça, kalçamda bir şey yok.
Gerçekten bu mandalina. Ne, biz bunu limon diye.
Birden de memnunum Semalı.
Limon.
Hiç şikayet yok.
Ne?
O hastaneden çıkınca eczane karşında oraya gideceğim, çocuklarımı koyacağım.
Farklıymış. Ya abi denemedim gerçi.
Yok bakıyorlar.
Sadece minik parçalardan böyle yiyeceğim.
Niye çocuğun kafasında oraya gelmedi? Ben seni götürürüm, bana sağ
<laughs>
ya o yani orası şeyse işte bizim kita şeydi.
ne var, ne var?
Arkadaşlar.
Meşhur durağın o tarafta. Uzak biraz orada.
Iı.
Biraz da var, eczane.
Ben limona aşık değildim aslında, dondurmaydı.
Yok, bizim sağlık ocağı eski hastane vardı ya orada bizimki. Bizim sağlık ocağı.
Hemen elini açacağım.
Nerede bakıyor?
Ha şu eski hastane vardı ya.
He, eski hastane.
O, ha, orada bizimkiler.
Ne ki bu?
Doktor var, Ali Bey, öyle.
Hemen eleyeceğim.
Yine nerelere gidiyor?
Ha bilmiyorum onu.
Oraya bak. Bir de şimdi orası bakıyor.
Um, bence bu turuncu ya da sarı.
Ya orası çok uzak orası.
Turuncu turuncu.
Buraya yakın aslında. Buraya.
Buraya ha, buraya.
He.
Buraya ha, ben ha. Çantamı elime alırım.
Bakalım.
Namazımı
Çok
Doğru bildim.
kılarım.
yakın orası.
Hemen Allah razı olsun.
Çünkü turuncunun tadını bilirim.
Hemşireler, yapıyorlar, dinleniyorlar.
Ben her gün yiyorum.
Orada dinlenme yapıyorlar.
Yani her gün çekirdek çektiğimiz için baba. Ve babam çekirdek çok seviyor da.
Yakın olunca iyi olur.
Annemle babam çok seviyor. O yüzden ben de orada bu küçük şeylerden var. Ya da marketlerde satılıyor. Ondan da alacağım.
Yok vallahi
Bu şu anda küçük halde ama güzel ya.
Sadece belki sana dönerken de biraz yaptım oradaydı.
Ay. Hmm.
Orası da geliyor.
Kuru fasulye gibi. Geldi ağzıma. Bunu deniyoruz. Hmm. Ben bunu konuşkan insan olduğum için. Anne. Hey anne. Hi.
Efendim Gökçe.
Anne bir şey diyeceğim. Şunu açamıyorum. Ama ciddi Allah Allah Allah.
Ver. Sigara böreği ye, onu bırak.
Tamam da sigara böreği denedim. on puan dedim. Hmm. Yok. Ya ben de
Hı. Güzel değil.
ben de bir iki puan verdim. Pembe birliği sizler olduğu için. Bu şeker mi?
Ben çok gidiyorum araba.
Yani doğru yakın mı size, iyi olur.
Araba uzak değil ki. Gideceğin yerin karşısı.
Gidin bir gün oraya.
Kaç para?
İyi olur. Cami orası.
Vallahi her şeyin doğru. Hep para. Orada sakarlar. Orada dinlendiğin yer. Hastaneye gitmek kolay mı? Hastaneye sabahleyin gidiyor, öğlen soğuk geliyor.
Kalabalık.
İkindileyin geliyor.
Kalabalık bir de kesin kalabalık oluyor.
Araba
Bu arada ben dört yaşından beri beş yaşına girdim.
Ayhan'ın kaynana
Buradaydı aslında. O zaman yoklar, gittiler de onlar çok önce.
Hala video çekiyorum.
Böyle kurbana geldiler.
İnanamıyorum gerçekten.
Yoklardı yoksa burada. Gittiler de onlar ta okullar açtıktan bayağı olmuştur onlar. Yani geri herhalde kurbana geldiler.
Bana burada mı
Herhalde bilmiyorum. Yani ben kalabalık diyorlar bayağı.
Bence bu on pound.
Yeni geldiler geldilerse.
Benim de beşinci katta oturuyorum. Nasıl nasıl
Ha işte çıkılıyor kimse.
Bana ne olursa çıkamaz.
Bu kapak.
Zor zor üçüncü katlara bile çıkmak zor. Elinde poşetin bir şeyin varsa hele.
Bundan ben bunu bitirince bunu da yapacağım. Alacağım. Bu domates. Bunları. Ha, havuç. Bak alacağım.
Kemal'in oğlanlar ne geriden getiriyor diyorum ya.
Makineye koyacağım.
Ne yapıyor musun?
Ee, yedim yedim ben yıkayıp yedim ben onları.
Koyuyorum.
Onları ne geriden getiriyor.
Her tarafta.
Ben tarım salıyor.
Böyle ben bundan yedim.
E ben onu işte yıkadım yedim o zaman.
Bahçeden getiriyor.
Evet.
Aldım da.
Ben diyor gelen olursa salıyorum, gelen olmazsa nereden getiriyor?
Neyse bunu da kapatalım. Ama kaç şey bu işte.
On beş milyon bağdan bağ.
Benim şeyler hep öyle yeşil biber.
He. Yıkayıp da dal dal işte bu içeri yanıyor.
Şunu şöyle ananı ama
Ne oluyor? Çalışıyor.
Şöyle. O işte o gün geldi yarın sabah geldiler gece akşamdan gönderdiler.
Ne yapsın? Çalışıyor.
Aynen.
bunun aynısı olmuştu benim.
Gidiyor Adam da var.
Ben gerçekten salak. İnanmıyorum. Öyle bıcık şey diyordu. Ben şu tüyü de yanımda taşıyorum. Adama.
Ama ne yapıyor musun? Ama
Top gibi.
Yemek
Birisiyle alacağım oynayacağım şimdi ya. Bıcık bıcık.
ama o kadar pahalı.
Hı.
Domates yirmi beş lira.
Bu şekilde camı ağzımdan geçirdim.
Her kilo. Öyle ayranıyor, bitiyor.
On beş, on beş,
Yeni gelen olursa ne yapacağım?
on sekiz ağzımdan da çok değil. Ve koyarım havana. On parmağımı seviyorum.
Hemen gitti, oraya da
Bunu sadece bir kere yemiştim.
Orada ne diyor?
İkinci yeşil.
Bir olmuş hadi gel götürüyor. Ne olur?
E, orada da olur.
Bundan ben bundan. Bunların hepsini yemişim. Bu kadar mı? Bu kadar arkadaşlar. Bay bay, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ettim bayağı bak. Yok.
Ama işte, işte bu.